Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün FNAF bugün ya arkadaşlar bugün FNAF 1 oynuyoruz. Five Nights at Freddy's 1. <clears throat> Ama değişik bir şey yapacağız bugün Five Nights at Freddy's 1'de. Direkt şöyle 5. geceye gelelim. Gelelim. Hatta hiç gerek yok. Direkt şöyle Custom Night'ta Freddy 0. 0. Neyse, ben önce olayı anlatayım. Arkadaşlar, bugün FNAF 1 en nadir sahneleri yapacağız. Yani FNAF 1'deki nadir sahneleri yapmaya çalışacağız. İlk nadir sahnemizi gösteriyorum. Dur. Freddy 0, Bonnie 0, Chica 0, Foxy 18 20 yapalım, tamam. Arkadaşlar, öncelikle Foxy. Foxy ile bir işimiz var. Nadir sahnemiz. Bakın arkadaşlar, göstereyim ben önce. Bakın arkadaşlar. Foxy gittiğinde şu tablo It's Not Me tablosuna dönüşecek. Şimdi onu yapalım. Foxy'nin hareketlenmesi için biraz bekleyelim. Bekleyelim, bekleyelim. Fox 20, o yüzden sıkıntı olabilir. O nadir sahneyi yapmaya çalışıyoruz. Sadece birini yapacağız. O da Foxy'nin şeyi işte. Belki de videoda fazla bir şey de yapabiliriz. Mesela başka bir nadir sahneleri de yapabiliriz ama ona inanmıyorum. Onu yapmak çünkü zor diğer şeyleri. Bir de arkadaşlar, diğeri şu Freddy posterinin Golden Freddy posterine dönüşmesi. O da bayağı bir zor. Ya Fox yerinden oynamıyor ki. Bir de Fox şu an 20 niye oynamıyor? Dur. Hadi ya, Foxy oynasın. Kapıyı da kapatıyorum ki yani şey olmasın. Belki öldürür Foxy bizi. Hadi ya. Fox senin oradan gitmesi lazım. Şarjımız 80 olunca bakak. İnşallah hareketlenir de. Tamam, oldu. Tamam, hareketlenmiş. Arkadaşlar bakın. Şimdi Foxy gittiğinde şu tablo It's Not Me yazısına dönüşmesi lazım. Öyle olacak. Şimdi şarjımız 77, 75'te bakalım. İnşallah kapıya vurmaz ama. Tamam. 70, 70 de tablo şey olmamış. Arkadaşlar, ilk denememiz olmadı. Şimdi biraz bekleyelim yine. O Foxy'nin tablosu It's Not Me şeyine dönüşecek, yazısına. Şimdi şarjımız 70, 67'de bakalım. Biraz fazla söyledim de.
Tamam. 67, 66 da hatta yapak. Tamam. Tamam. 70. Yes arkadaşlar bakın yaptık. It's not me yazısına dönüştü. Tamam. Tamam. Foxy'de. Arkadaşlar yaptık ye. B. Yes yaptık. Evet arkadaşlar yaptık ama video kısa oldu ya. Arkadaşlar bir tanesini de yapalım. Diğerini de yapalım yani. Ama bunu yapmak çok zor. Aşırı zor. Abi bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar bakın anlatıyorum. Şu Freddy posterinin çarpılmış Freddy posterisine dönüşmesini yapmaya çalışacağız. Onu yaptığında videomuz bitecek. Yapamazsak ama yani abi yeriz. Çok bakınca normalde çarpılmış Freddy posteri geliyor diye biliyorum ben. Orada dur. Abi çok zor ya. Bu arada FNAF 1'deki en nadir sahneleri yapmak çok zor. Sadece şu Foxy'nin. Bir de arkadaşlar şu var bak. Şu kamerayı 2A'da şu duvarda It's not me yazıları da çıkabiliyormuş. Ama onun olma olasılığı o kadar düşük ki. Yani çok zor. Arada Foxy'ye de bakak çünkü gelebilir. Yapamazsak yani. İnşallah yaparız da. Çok bakınca oluyor diye biliyorum ben. Şöyle. Şarjımız bitecek ama. İlk şeyimizi yaptık zaten. Abi ya olmuyor ki. Şarjımız çok az bu arada. Ya yetmez ki. Hadi ya. Niye olmuyor normalde? Ama onun olma şansı da şeydi. Neydi lan? Nadir işte. Ya abi olmaz. İmkanı yok. Bu arada olmasının gerçekten imkanı yok. Ya arkadaşlar hatırlarsanız ben önceki FNAF videolarımda yapmıştım. Çarpılmış Freddy posterini. Bir de arkadaşlar çarpılmış Freddy'den daha çok nadir olan bir poster var. O da Golden Freddy. Ah yaptık bu arada. Yay. Bakın arkadaşlar çarpıldı Freddy. Yes, bunu da yaptık. Çok iyi. Arkadaşlar bir de ondan daha nadir olan bir şey var. Şu Freddy posterinin Golden Freddy posterine dönüşmesi. O daha da çok nadir. Onu hiç yapamayız bu arada. Ama arkadaşlar ben size demedim mi? Hep böyle kameraya bakınca oluyor demedim mi? Dedim.
Neyse arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. İsterseniz ilerleyen zamanlarda da yaparım böyle şeyler. Ama şu anlık iki tane nadir olan FNAF 1'deki şeyler yaptık. Orada çoğu hareketlenmiş lan. Neyse. Evet arkadaşlar, oyuncumuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yaptıysanız bay bay.